Bu bölgede yeni bir dünya kurmamız şarttır ve bu topraklar Türklere bırakılmayacak kadar önemlidir.
Süvarileri suikastçılar olarak aramızda dolaşmaya başladılar. O bizim kalelerimizi devirmeden evvel biz onun kalesini ve kellesini devirelim sultanım.
Ne Hasan gibi dünyaya hükmetme ihtirası, ne de sultana yaranma kaygısı.
Bey atamıza söyleyin. Derhal savaş divanını toplasın, geliyorum.
Bu gece kıyamet gecesidir. Bu gece rüzgar gibi esecek, dalgalar gibi coşacak, dağlar gibi sarsılmaz olacağız.
Bilinsin ki Türk devleti kıyama kadar değil, kıyamete kadar yaşayacaktır. Şimdi savaşma vaktidir. Bakalım onun süvarileri mi, bizim süvarilerimiz mi? Bakalım onun kalesi mi, bizim kalelerimiz mi?